Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün Bilkent Üniversitesi Denetim ve Danışmanlık Kulübü olarak kampüs turu videomuzla karşınızdayız. İlk olarak sizlere kampüsümüzdeki yurt olanaklarından bahsetmek istiyoruz. Şu anda da 81 ve 82. yurdun önündeyiz. Gördüğünüz bu yurtlar kampüsümüzdeki en yeni yurtlar olmakla birlikte bütün odalar iki kişilik bir şekilde dizayn edilmiştir. Bunun yanı sıra kampüsümüzde bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik odalar da bulunmaktadır. Toplam 24 tanesi merkez kampüste, 4 tanesi doğu kampüste olmak üzere 28 adet yurt bulunmaktadır. Yurt başvurularında genellikle Ankara dışından gelen öğrencilere öncelik verilmekle birlikte uygun olduğu takdirde tüm öğrenciler kampüsümüzdeki yurtlardan yararlanabilmektedir. Aynı zamanda yurtlarda barınma ihtiyaçlarının yanı sıra ders çalışmalarınızı veya mimarlık öğrencileri özelinde çizimlerinizi gerçekleştirmeniz için çizim odaları ve ders çalışma odaları bulunmaktadır. Bunların yanı sıra her katta mutlaka bir mutfak bulunmaktadır. Bu mutfakta ihtiyacınız olabilecek fırın, mikrodalga fırın, su ısıtıcısı, tost makinesi gibi ve ocak gibi cihazlar yer almakla birlikte her yurtta bulunan çamaşır odalarında saatliği 1 TL'lik ücret ödeyerek çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all
Size kampüsümüzdeki spor olanaklarından bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz salon Yurtlar Spor Salonu. Bir tanesi Doğu Kampüs'te, iki tanesi de Merkez Kampüs'te olmak üzere toplam 3 tane spor salonu bulunmaktadır. Merkez Kampüs'te hem üniversiteler arası hem de okul içerisindeki spor müsabakaları gerçekleşmektedir. Yurtlar Spor Salonu'nda ise yeni açılmış olup birçok imkan bulunmaktadır. Şu anda görmüş olduğunuz futbol sahası, voleybol sahası, badminton kortu, tenis kortu, aikido salonu, squash salonu, aynı zamanda yarı olimpik yüzme havuzu bulunmaktadır. Spor salonları randevulu sistemle çalışmaktadır. Bilkent öğrenci kimliğimizi kullanarak ücretsiz bir şekilde bu hizmetten yararlanabiliriz. Spor olanaklarının yanı sıra aynı zamanda eşli danslar, yoga, pilates, zumba ve benzeri etkinlikleri de kurs şeklinde alarak da imkanlardan faydalanabilirsiniz.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out?
Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
Arkadaşlar, şu an Yurtlar Kavşağı'nda bulunmaktayız ve ufak bir hatırlatmam var. Kampüs içerisinde her noktada yayalara geçiş önceliği tanınmaktadır. Arabanızla geldiğiniz zaman buna özellikle dikkat edin. Ayrıca Dumansız Kampüs projesini uygulayan üniversitelerden biriyiz. Dolayısıyla mavi alanlar haricinde sigara içmek yasaktır.
Had a feeling we had something. Could've seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we
Şimdi de Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nin önündeyiz. Bu fakültede iç mimarlık ve çevre tasarımı, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı, mimarlık, iletişim ve tasarım, güzel sanatlar ve grafik ve tasarım bölümleri yer almakta. Aynı zamanda da fakülte içerisinde mimarlık öğrencilerinin kullanabilmeleri için çizim odaları, kesim işlerini gerçekleştirmeleri için marangozhane, fotokopi ve basım işleri için bir fotokopi merkezi ve grafik öğrencilerin de programlarını kullanabilmeleri için bir bilgisayar laboratuvarı bulunmakta.
Up all night by myself, trying to think of ways to you. Your voice stuck in my brain, we never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. 'Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me.
Şimdi arkadaşlar İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi önünde bulunmaktayız. Bu fakülte içerisinde siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, iktisat ve psikoloji bölümleri yer almaktadır. Ayrıca bu fakülte içerisinde Halil İnalcık'ın özel sergisi, çalışma odası, aynı zamanda iktisat öğrencileri için İş Bankası ile beraber ortak hazırlanan sanal borsa deneyimi gibi birçok olanağın bulunduğu bir bina olmaktadır.
Şimdi de Bilkent Fen Fakültesi'nin önündeyiz.
Bu binada fizik, kimya, moleküler biyoloji ve genetik ve matematik bölümleri bulunmaktadır. Yüksek lisans öğrencileri için bazı imkanlar sunulmaktadır. Aynı zamanda öğrencilerin araştırma yapabileceği Uluslararası Nanoteknoloji Merkezi ve bazı özel laboratuvarlar bulunmaktadır.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love, fall in love, fall in love, fall in love.
Evet, şu anda hukuk fakültesinin önünde bulunmaktayız. Hukuk binasının içerisinde hukuk hocalarının ofislerinin yanı sıra 7/24 açık bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarda Bilkent öğrencilerin işine yarayacak bütün programlar yüklü olup bütün Bilkent öğrencilerin erişimine açıktır.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now.
Şimdi de sıra İnsani Bilimler ve Edebiyat Fakültesi'nde. Bu fakültede İngiliz Dili ve Edebiyatı, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı, Arkeoloji, Felsefe, İngilizce, Fransızca, Mütercim ve Tercümanlık bölümleri bulunmakta. İngilizce ve Fransızca mütercim ve tercümanlık bölümü ise burada gördüğünüz L binasındadır.
You don't know where I've been, what's going on inside, where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a
Evet, şimdi de Merkez Kütüphane'deyiz. Bilkent Üniversitesi'nde iki adet kütüphane bulunmaktadır. Bir tanesi Doğu Kampüs'te, diğeri de Merkez Kampüs'te bulunmaktadır. Şu an Merkez Kampüs'teki Bilkent Kütüphanesi'ndeyiz. Merkez Kampüs'teki kütüphanemizde multimedya odaları, sanat galerileri, sergi salonları, ayrıca Halil İnalcık'ın özel koleksiyonu, Hasan Ali Yücel'in özel koleksiyonu gibi kaliteli koleksiyonlar ve birden fazla farklı çalışma alanlarının bulunduğu büyük alanlı bir kütüphanedir.
If I could slow down the clock, I would. When I'm with you,
Evet, şimdi yemekhanedeyiz. Okulumuzda Doğu Kampüs, Orta Kampüs ve Merkez Kampüs'te olmak üzere 3 adet yemekhane bulunmaktadır. Öğrenci kartlarımıza para yükleyerek fix menülerden yararlanabilmekteyiz. Bunun yanı sıra yemekhaneden yemek yemek istemeyen öğrenciler için Çatı, Bilka tarzı kafeler de bulunmaktadır. Kahve içmek için de Coffee Break, Starbucks gibi kafelerimiz de mevcuttur.